Bak bak, o zaman yoktu arabalar dağlarım. Vurduk yayla yollarına garibim. Süslerdik inek boynuzlarını sevduğum. Vururduk yayla yollarına. O zaman kıtıdı arabalar, tızıt tızıt B M C kamyonları sana. Hani hava yapıyor diye kamyon.
Bülent. Bülent. Bülent.
Bak bak bazen özlerim çocukluk yıllarını seni hoy. Beni hoy. Sana.
Var ol, var ol Şenol abi.
Nereden geleceksin bakacağım yollara.
Bembek.
Kurdele olacağım o burmalı saçlara.
Şunu
Of oh, burası ne bayırı, düşüp ölemezsin çalıp ey canacağım. Bir daha görme sana göz, bir daha gör.
Ali. Kaymakamı söyle daha. Ya dur az bir nefes alalım daha ya. Az bir nefes aldır bize. Daha sabahtan beri dur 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 dur.
Of of, parmağında yüzük benden ona hediye.
Teybe sesi alın, bura armut alanı diye. Teybe sesi alın, bura Hasan'ın diye.
Selim ne arayın orada?
Sabahtan beri
Hasan uyuyor musun? Beni duyuyor musun? Sana gece düzenleri gurbete gidiyorsun.
Nee. Maandag iets te klare ding.
E nasıl var fistancı?
Duizend iets te klare ding.
Yama üstüne yama. Ben kışın geleceğim Hollanda şıkıdama.
Waarom? Let maar op.
Ben geleceğim kışın Hollanda şıkandama.
Ik denk, ik denk dat die februari bij Depo heeft. Huh?
Ama Hollandacı da soktum yani.
Nee. Ja? Ja, ik denk bij andere kant.
Oradan arıyormuş
Bubbling. Bubbling is bij ons, denk ik.
Oho, sevdalı sevdasını alo kardeşim alo. Bir dahaki seneye kim öldü kimler kaldı. Bir dahaki seneye kim öldü kimler kaldı. Yukarı gel yukarı aşağı gelemiyorum. Allah'ın bir hikmeti ben niye gülemiyorum?
Zo warm wel, hè.
Bir sene sonra
Hoe keuken even zetten, man.
Ekim, Eylül, Ekim ayında görüşelim.
Een nieuwe keuken zetten.
Murat Çakır. Ama iyi de gülüyor ha.
Söylesene abi.
Ne iyi ki?
Abi.
Yok.
Alsın onu. Ja, erken erken. Bırak sonra söylerim.
Ateşe koydum kazan, altını yaksın Hasan'ı yaksın. Ateşe koydum kazan, yaksın altını Hasan'ı yaksın.
Karpuzun üstüne dökme ya. Ağzına at karpuzun.
Ya para için demedim Hasan'cığım.
Üstüne dökme. Yok yok, ben Bülent için attım. Bunun yerine attım ben.
Benim yerime de at, benim yerime de.
Ha.
Biraz adamı bayağı soydun abi, bundan mı diyorsun?
Selim'in yerine.
Etme.
Az bekle.
Habliye bize her akşam gelesim geliyor.
Benim de aynı. Godverdomme zeg.
Bahçesinde barberimin ettiklerini derim. Zaten borcum var idi da çok teşekkür ederim. Zaten borcum var idi, çok teşekkür
Buldum buldum.
Ya bardak nerede bardak?
ederim.
Oo.
Sana bakan gözlerin başkasına yabancı, öyle bir eğlenelim.
Soğuk ya bak. İç iç. Ben seni takip ediyorum.
Bu dünya yalan. Sen yolcusun ben hacı, sen yolcusun.
Şenol, Şenol.
Helemaal gek geworden, niet?
Adına dolandım da tadına dolandım tadına. Adına dolandım, balına dolandım.
Hep biz.
Neredesin nerede çekmiyor telefonum çekmiyor. Ben onu aramadım, küstü o da aramaz.
Ağzını
Kapattı telefonu da şu anda ulaşılmaz şu anda. Kapattı te...
Uşak masada seks yok. Seks yok masada.